Selamun aleyküm arkadaşlar. Pat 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 pat. Herkese merhaba. <laughs> Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, ilgimi çeken bir kanal var. Onun videolarını izleyeceğiz. E, makyaj videoları çekiyor. O makyaj videolarında birbirinden ilginç e, gariban insanlara makyaj yapıyor. Ve sonunda inanılmaz bir değişim bekliyor onları. <laughs> Bir önceki videomda da ağzı yüzü kayanlar dediğim için e, dislike atmışsınız. Şerefsizlik yapmayın. Kendinize gelin. Şaka yapıyorum sadece. Vallahi içimden kötü bir şey geçiyorsa Allah var etsin. Neyse o zaman daha fazla beklemeyelim. Videoya geçelim diyecektim. Geçmeyelim. Neden? E, bir önceki videolarımı izleyen görecek ki saçlarım değişmiş. Muhtemelen şu an siz benim eski fotoğraflarımı görüyorsunuz. Saçlarım nasıl değişti? on sekiz yaşındasın sen. Ulan nasıl dışarı çıktın? Yasak yok mu falan diyebilirsiniz. Hayır, benim evimde makaslara e, fısıldayan bir kadın var. <laughs> Ablam olur kendileri. Hoppali kuşu saçlarımızı muhteşem derecede kesti ve gayet memnunum. Yeni halini de şöyle göstereyim. Yeni halin fotoğraflarını da çekip sizlere montajda koyarım. Beğendiniz mi beğenmediniz mi yorum olarak atın. Beğenmediyseniz dislike atın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, ben de böyle karakterli bir insanım. Karakter benim işim ulan. Geç videoya. Evet, videomuz başladı. Her zamanki gibi hali vahim olan bir ablamızı tercih etmiş. Ablamızı insana çevirecek. Yazık günah. Kadın Hindistanlı zaten. O coğrafyadan olmasını olması zaten onun çirkin olmasına bir etken. Kara olmasına bir etkenken bir de kendisi de çirkin olunca çirkinlik iki kat artıyor. Sonunda mükemmel değişimler oluyor. İnanamayacaksınız, yemin ediyorum. Güzel yeşile falan boyuyor. O.
O, o makyaj malzemelerini merak ediyorum.
Nur indi şu an mesela. Ama yine de çok nurlu bir insan değil. Çok benim gözüme nurlu geldiği söylenemez. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Onlar nasıl yani makyaj malzemesi böyle çirkin insanları bu kadar güzel yapabiliyor mesela. Kadının suratı çok kötüyken bile güzelleştirebiliyor, kapatabiliyor o şeyleri. Gözaltı morluklarını falan kapatsın diye bir şey sürdü. Üstüne boya badana aynı şekil. Şu an bile yani bayağı ilerleme var. Aynen, şu an ruj eksik. Ruj da sürdü mü artık gayet insan porselen makyaj yaptı galiba. Kızın yüzü sanki zaten leke yokmuş gibi. Ruj sürerken de zaten kalemle çizdi. Ekstradan dudakları büyük gözüksün diye. Bence gayet gideri var. Siz ne düşünüyorsunuz? Gayet güzel oldu. Muhtemelen sonunda önceki halini ve sondaki halini de gösterecek. Şu hali bile hoşunuza gitmediyse en son gösterdiği before after'dan sonra diyeceksiniz ulan bu ne? Kız gayet güzel oldu. Yemin ediyorum. Ah işte bakın. Gerçekten makyajın gücü, gücü. Allah'ım ya Rabbim sen nelere kadirsin ya Rabbi ya Resul. Tipe bak. Of. İşte Hintli oyuncuların gerçek olan seni zaten duyuyorlar. <laughs> Arkadaşlar bu yorumlara yazın, bu nasıldı? Benim kendi görüşümü soracak olursanız, benim kendi görüşümü soracak olursanız bence afet oldu, taş oldu, taş. Hemen sağda önerilen başka bir video daha var. Kapaktan anladım ki karının durumu çok vahimmiş önceden. Bakalım sonrası nasıl oluyor. Nalet olası reklamlar, klasik YouTube. Geçelim. Ah! Yani Sadafçım abartmıyor musun? Dislike biz bir tane atalım. Oh my god, bu ne ulan? Of.
Evrimleşememiş bu. Evrimleşirken bir şeyler ters gitmiş. Elmacık kemiklerine bakar mısın ya? Dudaklara bak. Şu haliyle hani durumun ne kadar vahim olduğunu söylersek hayatta yani yok.
Çok kötü.
Mümkünatı yok. O şeyi söyleme gereği bile duymadım. Şimdi makyaj yap, makyaj yapsın ne makyaj. Şu an boya yapmadan önce bildiğin alçı badana yapar gibi bayağı vahim durumların üstünden beyaz boyayla geçiyor. Bildiğin boya yani bu. Kapatıcılığına bakar mısın?
Sıvalamıyor. Sıva.
Sıva yapıyor. Öyle de yüksek ses açmışlar ki kulağım ağrıdı ya. Aşağılar kaldı hanımefendi. Rica ediyorum çabuk olur musun? Bunlar yani şerefsiz, karaktersizin önde geleni, affedersiniz. Kadında doğum lekesi var galiba ya. Yazık günah. Tamam bu makyajı yapsın. Buna bir şey demiyor. Bu makyajı yapsın. Aslında bak kadının dişleri çok güzel ha. Ay çok kötü oldu. Ulan gel kulaklık. Bence çok kötü oldu. Henüz tamam videonun sonu gelmedi ama bana kalırsa berbat. Hiç hoşuma gitmedi. Diğerine önceki haline on üzerinden sıfır, bu haline on üzerinden bir falan. Hiç gideri yok. Bunu, bu çirkin insanların geneli zaten kaşları çok kalın oluyor. Kaşları çok çatık ve kalın. O kaşlara bir çeki düzen vermesi lazım Sadaf Hanım'ın. Vermiyor. Sadaf Hanım sadece makyajla uğraşıyor. Ne sürüyor? Elma highlighter sürüyor.
Highlighter.
Beyazlatsın diye, aydınlatsın diye oraları. Yani bunu bir saat uğraşıyorsun. Yani e adam seni böyle gördü kardeşim. Sen yani o makyajı sildikten sonra şöyle bir ay Allah kahretsin şöyle bir şeye benziyorsun. İsmini bile yani tam aklıma. Garez lan bu. Garez bile daha yakışıklı, daha güzel yemin ediyorum. Bu ne? Allah'ın belası pislik kadın. Çok çirkin. Gerçekten çok çirkin. Siz de çok çirkin olduğunu düşünüyorsanız ama hani güzellik çok da önemli değil diyorsanız like atın. <laughs> Prim. Mesela böyle görüyorlar, beğeniyorlar, seviyorlar ama affedersiniz bir şeyler olduktan sonra kız banyoya giriyor, bir çıkıyor.
Çok tuhaf.
Aman tanrım bunun neymiş, seni Allah kahretsin diyor. Başka. Oo.
Normal hallerini hiç düşünemiyorum.
Bu Sadaf değil bak, bu başka biri, bunu izleyelim. Oo arkadaşlar bu neydi ya bu? Bu kaza geçirmiş galiba. Yanmış bir şeyler olmuş buna. Bakalım bu başka bir kanal şu an. Baktım. Of. Keşke başında işte o görüntüyü vermeseymişin de sonda görseymişiz değişim videosunu.
Ben bunları sevmiyorum işte ya. En başta veriyor ya zaten değişmiş halini. İzleyesi gelmiyor.
Aynen, insanın izleyesi gelmiyor. Sizin de izleyeniz, izleyesiniz kaçmasın diye mesela başı size göstermeyeceğim. <laughs> Ben de böyle iyi bir insanım. Krem baz mı o? Krem midir? Ne? Baz. Baz şu an sürüyor. Neden baz sürüyor? Makyaj kalıcı, kalıcı olsun diye mi?
Yok, kalıcı olsun diye değil de fondöteni sürerken gözeneklere girmesin diye, donmasın diye.
Aa.
Daha kolay çıkıyor bir de sonra.
Şu an e, o kötü durumda olan bölgenin üstünden bir boya, boyayla geçiyor. Kırmızı bir boyayla. E, kızlara tavsiyem fondötenin altına sizler de baz kullanın. Hoppale Kuşu öneriyor. Alnına doğru gidiyor bu. Tüm yüzünü kırmızıya boyayacak. Bence kırmızıya boyadıktan sonra renklendirmeye sonra devam edecek gibi geliyor. Yalnız kadının gözleri çok güzel değil mi ya? Ben çok beğendim. Vallahi ben çok beğendim. Video çok uzun. Arkadaşlar videoyu hızlandırıyorum. Aşırı uzun çünkü. Karısı da birazcık.
Melodi gibi oldu. Böyle bile yavaş ya. Sonra eski ten, ten rengi sürmeye de- devam ediyor.
O da kapatıcı galiba. O da fondöten değil daha.
Bu da kapatıcı. Daha henüz fondötene falan gelmedik çünkü kapanması gereken yer oldukça büyük. Ah, çok zor durum ya. Çok zor. Yemin ediyorum. Allah yardımcıları olsun ya. Şimdi erkeğiz merkez, bizde böyle şeyler olsa çok önemli değil de kadınların hali çok kötü. Yazık günah. Bir şey sıktı ve çok daha güzel oldu ya. Ne yapıyor? Tam gözükmüyor ne sürdü. Makyajla ilgili çok fazla bilgiye de sahip değilim, kusura bakmayın. Abi gözleri mükemmel değil mi ya? Gözleri, gözleri çok güzelse like.
Lens mi acaba? Çünkü çok parlıyor.
Lens değildir inşallah ama lens gibi böyle şey mi, göz mü olur dünyada be?
Bence lens Hazar. Yok yok. Lens belli, çok belli.
Böyle göz yok ki ömrü hayatımda ben görmedim böyle bir göz.
Boşa gitti övmemiz ya. Çok övdük.
Hala da kapatmayla uğraşıyor. Burnunun içine kadar sürüyor ya. Ya ulan düşünsenize ya, banyoya girince bir de bunun çıkması var.
Bir de aşağıları da sürüyor.
Uf.
E tabii yüzle ten renginin uyması için oraya da süreceğim.
Eyvah eyvah. Yemin ediyorum ne, ne vahim bir durum yani ya.
Bak bak onu sürdükten sonra ne kadar pürüzsüzleşiyor gördün mü?
Aha. Makyajın gücü işte, bir de kalitenin gücü arkadaşlar. Eğer makyaj malzemeniz bu kadar kaliteliyse işte görün.
Çok.
Bu arada bir şeyler sürdükten sonra fark ettim. Kadının sağ taraftaki burun deliği daha büyük. <laughs> Kamera açısından veya sürdükleri şeylerden de öyle gözükebilir ama şu an benim gözüme öyle geldi. Devam ediyor. Arkadaşlar e, o videoyu bazı nedenlerden dolayı yarıda kesmek zorunda kaldım. Ama dert etmeyin. Yarın mükemmel bir video çekeceğim. Yani bugün çekeceğim. İnternet hızımla büyük bir ihtimal siz yarın izleyeceksiniz. Mükemmel olacak. Takipte kalın.